Sen sağ olasın sevgili ayna. Ne hatır biliyorsun ne riya. Her bir şey söylüyorsun bana. Dolmuşlara bindirmiyorsun ya. Beynimde buz gibi bir güven var. Bilirim senden yok bana zarar. Sen var olasın sevgili ayna. Aslımı örtse de bütün dünya, son veriyorsun her bir yalana. Keyfimi hiç sürdürmüyorsun ya. Tepeme attıran bir cephen var. Bir de susturan gizli iktidar. Sen sağ olasın sevgili ayna. Sayende düşüyor tenden boya. Sırrını kusuyorsun insana. Uzunca sevindirmiyorsun ya. Belli, dümen içinde dümen var. Hep bilmediğin yerlere kırar. Sen var olasın sevgili ayna. Seninle ve yaya gelirim aya. Hiç terk etmedin gerçeği bana. Ama bazen yüz vermiyorsun ya. İşte o an şeytana şölen var. Yüreğimde bana sehpa kurar. Sen yine de sağ olasın ayna. Hep gerçeği söyle. Verme rüya. Kısılsam da amansız kapana, ışığımı söndürmüyorsun ya. Önümde umuttan bir evren var. Sevdiğim beni mutlaka arar.